Buna göre unsurlarından hangileri metinde altı çizili bölüme örnek olarak gösterilebilir? Atatürk ilkelerinin temelini cumhuriyetçilik ilkesi oluşturur. Diğer ilkelerin varlığı cumhuriyetçilik ilkesine bağlıdır. Bu ilkenin bazı özellikleri vardır. Öncelikle bizim burada cumhuriyetçilik ilkesini biliyor olmamız lazım. Cumhuriyetçilik ilkesi halkın yönetime katılabildiği, yani milli egemenliğin hakim olduğu, seçme seçilmenin yönetme hakkının halka ait olduğu yönetim şekli ve Atatürk ilkesi cumhuriyetçiliktir. Peki bakalım, egemenliğin millete ait olması kesinlikle doğrudur. Zaten milli egemenlik cumhuriyetçiliğin en belirgin özelliğidir. Yöneticilerin kanunlara göre hareket etmesi, devlet kanun kurallara göre yönetilir. Dolayısıyla cumhuriyetçilikte bu da beklenir. Eşit oy esasının benimsenmesi yine cumhuriyet yönetimlerinin en temel özelliklerinden bir tanesi herkesin eşit oya sahip olmasıdır. Dolayısıyla biz 2 ve 3'ü de alabildiğimize göre sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Verilen inkılapların tamamı aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Aşar vergisinin kaldırılması, soyadı kanunun çıkarılması, Türk Medeni Kanunu'nun kabulü, kadınlara siyasi haklar verilmesi. Şimdi dikkat ederseniz burada vurgulanan inkılapların tamamı halkı ilgilendiren, yani toplumu ilgilendiren inkılaplar. Özellikle mesela soyadı kanunu ve toplumdaki ayrıcalıkların kaldırılması, aşar vergisiyle çiftçilerin düşünülmesi, medeni kanunla kadın erkek eşitliğinin sağlanması, kadınlara siyaset haklarının verilmesiyle yine kadın erkeklerin siyasi olarak eşitlenmesi gibi şeyler düşünüldüğünden dolayı burada dini bir şey çıkaramayacağımız için laiklik diyemeyiz. Ekonomiyle ilgili bir bağdaştırma yapamayacağımız için devletçilik diyemeyiz. Yine Türklükle ilgili bir şey yapamayacağımız için milliyetçilik diyemeyiz. Ancak sorumuzun doğru cevabı A şıkkı halkçılık olacaktır. Verilen bilgiler ilgili olduğu ilkeler ile eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Atatürkçü düşünce sistemi, hemen eşleştirelim. Kaynağını akıl, mantık ve müspet ilimlerden alır. Eğer bir sorun içerisinde akıl, mantık, bilim, ilim diyorsa sevgili arkadaşlar bu laikliktir. O yüzden eşleştirelim A şıkkını burayla. Amacı çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkmak olup durağan değildir. Kendini sürekli yenileyendir. Bu kesinlikle inkılapçılık olacaktır. Dolayısıyla D şıkkından da kurtuluyoruz. Milli kültür unsurlarına önem verip bu unsurları geliştirmeye amaçlar. Milli kültür Türklükle ilgili kültürel ögelerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da milliyetçilik olacaktır. C şıkkında eşleştirebiliriz. Ama daha çok ekonomik olan devletçilikle ilgili herhangi bir şey olmadığı için dışarıda kalan B şıkkıdır. Atatürk'ün bu sözleri doğrudan aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuştur. Bunu aramak, tetkik etmek, Türklüğe ve cihana bildirmek bizler için bir borçtur.
Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Dikkat edin, özellikle atalarımızdan, yani vurguladığı şeyin aslında tarihimiz olduğundan bahsediyor. Peki tarih burada hangi ilkeyle bağdaştırılabilir? Tabii ki de milliyetçilikle. Çünkü bir ülkenin tarihi o ülkenin en önemli kültürel ögesidir. Dolayısıyla kültürle ilgili her şey de milliyetçiliğe girecektir. Halkçılık olsaydı toplumla ilgili bir şeyler görmemiz lazımdı. Cumhuriyetçilik olsaydı halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir şeyler görmemiz lazımdı. Yine laiklik olsaydı din, devlet bunların birbirinden ayrı yürütülmesiyle ilgili bir şeyler görmemiz lazımdı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı milliyetçiliktir. Aşağıdaki inkılap ilke eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Soyadı kanunun çıkarılması halkçılık demiş. Soyadı kanunu toplumdaki ayrıcalıkların ortadan kaldırılması ve karışıklıkların önlenmesi için çıkarılan bir durumdur. Dolayısıyla toplumu ilgilendirdiği için halkçılık denilmesi doğrudur. Saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilik demiş. Saltanat tek kişilik yönetim şekliydi. Peki saltanatı kaldırarak ben o tek kişilik yönetimi kaldırıyorsam halk egemenliğinin önü açılmayacak mıdır? Kesinlikle evet. Dolayısıyla cumhuriyetçilik bilgisi doğrudur. Üniversite reformu devletçilik demiş. Üniversite reformu daha çok eğitimle ilgili bir alan olduğu için burada devletçilik biraz daha ekonomik bir alan olması gerekirdi. Üniversite reformunun yapılması toplumu ilgilendirdiği için eğitim kültür alanına giren her şey milliyetçilik olacaktır. Dolayısıyla devletçilik yanlıştır. Halifeliğin kaldırılması din devlet işlerinin birbirinden ayrılması olacağı için laiklik olur. Yani bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Cumhuriyet döneminde denizcilik alanındaki bu değişim aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Osmanlı'dan kalan gemi sayısı 34, Cumhuriyet dönemindeki gemi sayısı 38 yolcu, 17 yük, toplam 55 tane gemiler Türk hükümeti tarafından yapılmıştır. Şimdi dikkat ederseniz burada yolcu ve yük gemileri olarak ikiye ayrıldığını görebilirsiniz. Şimdi Osmanlı dönemindeki bu bilgiyi göremiyoruz ama en azından burada yük taşındığını, dolayısıyla yük taşındığı için burada ticaret yapılabileceğini Cumhuriyet döneminde rahatlıkla görebilirsiniz. Bu da bizi alan olarak ekonomi alanına götüreceğinden dolayı benim şıklarda biraz daha böyle ekonomik bir ilke arıyor olmam lazım. Halkçılık toplumla ilgili bir ilkedir. Dolayısıyla buradaki bizim gemilerimizin halkçılıkla alakası olduğunu söyleyemeyiz. Milliyetçilik kültürle ilgili olan bir ilkemizdir. Milli kültür, yine eğitim gibi işler milliyetçiliğe dahildir. Dolayısıyla burası da olamaz. Halkın yönetime katılması, seçme seçilme, milli egemenlik olan cumhuriyetçilik de burayla bağlantılı olamayacağı için D şıkkında eliyoruz. Ancak devletçilik bakın daha çok ekonomik bir ilkedir. Zaten ticaret ve ekonomi devletçiliğin en önemli alanıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Buna göre inkılaplardan hangileri cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir? Soruda dikkat edelim, bize cumhuriyetçiliği soruyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temeli Atatürkçü düşünce sistemine dayanır. Bu sistem en önemli ilkelerden biri olan bu sistem en önemli ilkelerinden biri olan Cumhuriyetçilik ilkesi gereğince devlet yönetiminde millet egemenliği esas alınır. Yani milli egemenlik, halkın yönetimi. Başka bir deyişle Türk milletinin devlet yönetiminde söz ve karar sahibi olmasını amaçlar. Peki bakalım hangisi cumhuriyetçilikle ilgilidir? Saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilikle dolaylı yoldan ilgilidir sevgili arkadaşlar. Çünkü saltanat tek kişilik bir yönetim şeklidir. Ben bunu kaldırıp halkın yönetiminin önünü açtığım için saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilik olur. Cumhuriyetin ilanı zaten cumhuriyetçiliğin en belirgin yeniliğidir, ilk inkılabıdır. Dolayısıyla ben burada 2'yi de alabilirim. Kadınlara siyasi haklar verilmesi, kadınların seçme seçilme haklarını elde etmesi de yine yönetimde halkın söz sahibi olmasıyla alakalı olduğu için ben burada 3 numarayı da alabilirim. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Verilen yargı örneklerinden hangileriyle desteklenebilir? Türk milliyetçiliği, milli kültürü geliştirmeyi ve Türk milletini çağdaş uygarlık yolunda ilerletmeyi amaçlaması Türk İnkılabı'nın başarıya ulaşmasında katkı sağlamıştır. Milletimizi siyasi, sosyal ve ekonomik alanlarda geliştirmeye yönelik inkılaplar milliyetçilik ilkesinin sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Peki bakalım hemen hangisiyle desteklenebilir dedi. Kabotaj kanunun kabulüyle deniz ticaretimiz gelişmiştir. Şimdi burada kendi ticaret haklarımızı ekonomik alanda geliştirmeye çalıştığımız için dolayısıyla buradaki kabotaj kanunu kesinlikle bizim bu alanımızla alakalı, yargıyla alakalı değerlendirilebilir. Türk Tarih Kurumu'nun açılmasıyla millet olma bilincinin güçlenmesi, milli kültürü geliştirmek kesinlikle millet olma bilincini güçlendirmektir. Dolayısıyla ben buradaki cümleyi 2 numarayla da eşleştirebilirim. Toplumsal alanda yapılan inkılaplar ile çağdaş uygarlık ile uyum sağlanmıştır. Bakın çağdaş uygarlık yolunda ilerletmeyi dediği için Türk milliyetçiliği beni 3'e de götürecektir. Dolayısıyla ben burada 3'ünü de alabileceğime göre sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Atatürk'ün bu sözü doğrudan aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. Sorunun içerisinde, özellikle sözün içerisinde iki tane anahtar kelimemiz var. Birisi medeniyet, kendini yenilemek. Yine yenileşmeyi de zaten görüyoruz. Dolayısıyla biz burada yenilik ve kendini sürekli geliştirmek olan bir ilke arayacağız. O da tabii ki inkılapçılıktır. Laiklik dinle alakalıdır. Cumhuriyetçilik halkın yönetime katılmasıyla alakalıdır. Milliyetçilik milli kültür, eğitimle alakalı şeylerdir. İnkılapçılık yenilik, çağdaşlıktır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır.
Verilen yargı genelge ve kongreler sürecinde alınan kararlardan hangileriyle desteklenebilir? Cumhuriyet yönetimiyle ilgili ilk işaretler ve Mustafa Kemal'in bu konuyla ilgili ilk fikirleri Samsun'a çıkış sonrasında sistemli bir şekilde belirmeye başlamıştır. Peki Samsun'a çıkıştan sonra ne vardı? Bunu hatırlamamız lazım. Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi gibi olaylar Samsun'a çıkıştan sonraki olaylardı. Benim burada Cumhuriyetle ilgili, yani halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir şeyler bulmam lazım ki alabileyim. Bakalım hemen. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli irade halkın yönetimi demektir. Dolayısıyla ben bu cümleyi kesinlikle alabilirim. Vatanın bütünlüğü ve milletin geleceğini milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Dikkat ederseniz üstü kapalı bir şekilde milletin kararı kurtaracak diyerek aslında bundan sonra halkın yönetiminin etkili olacağı vurgulanmıştır. Dolayısıyla ben burada yine 2'den yola çıkarak milli egemenlik, yani cumhuriyetçilik diyebilirim. Cumhuriyet yönetimi. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu bizim için tam bağımsızlık demektir. Ben burada tam bağımsızlıkla ilgili bir şey aramıyorum. Ben burada milli egemenlikle ilgili bir şey aradığım için 3 numarayı alamam. Sorumun doğru cevabı 1-2'nin olduğu A şıkkıdır. Buna göre inkılaplarından hangileri halkçılık ilkesiyle ilgilidir? Halkçılık bir ülkede yaşayan bireyler arasında ayrıcalık ve fark gözetmemek, halk adına verilen tek ve eşit bir insan topluluğunun var olduğuna inanmaktır. Halkçılık, halk devleti, halk yönetimi, halkın kendi geleceğine egemen olması, kısaca siyasi demokrasidir. Peki bakalım hangileri halkçılıkla ilgili? Soyadı kanunun kabul edilmesinde toplumsal bir eşitlik oluşturmak, ayrıcalıkların ortadan kaldırılması var. Dikkat ederseniz ayrıcalık ve fark gözetmemek cümlesinden ben soyadı kanununu eşleştirebilirim. Dolayısıyla bu halkçılıkla ilgilidir. Türk Medeni Kanunu kadınlarla erkeklerin birçok alanda eşitlenmesiyle alakalıdır. Dolayısıyla bak burada eşit bir insan topluluğu dediği için erkek ve kadını eşitlemek Türk Medeni Kanunu olacağından dolayı 2'yi de burayla eşleştirebilirim. Yine aşar vergisinin kaldırılması ne diyor? Halkçılık halk devleti, halk yönetimi. Yani halkın devleti. Şimdi burada aşar vergisinde ne oluyordu bunu bilmek lazım. Devlet oradaki bir yükü, yani çiftçinin sırtındaki aşar vergisi yükünü kaldırıyordu. Devlet toplumunu düşündüğü için buradan yola çıkarak da toplumu düşündüğünden dolayı halkçı devlet diyebiliriz. O yüzden 3'ü de alabildiğimize göre sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır.